Oho, Sri Lanka sadece doğadan ibaret değil arkadaşlar. Başkent aşırı derecede gelişmiş. Şuraya bakın. <laughs> Okay. I'm coming. Sri Lanka'nın başkenti Colombo'da başlayan başka bir güne daha merhaba. <laughs> Biz şehir hayatına hala alışamadık. Şu anda ikinci günümüzdeyiz. Sürekli başımız ağrıp duruyor. Ama aynı zamanda şehir hayatının avantajları da var. Bunlardan birisi güzel yemek bulabilmek, güzel restoran bulabilmek. Buradaki sürecimiz birazcık sıkıcı çünkü vize işlemleriyle uğraşıyoruz. Hala pasaportu bekliyoruz. Ama yemeklerin keyfini çıkartmak bir açıdan keyifli. Şu anda Lena Sushi restorantında. Hemen karşımızda da dün keşfettiğimiz döner dürüm Türk lezzetleri var. Şurası. Dıştan çok güzel gözükmese de lezzeti bayağı iyi. Bu mekan yüzünden burada fazladan kalmayı bile istedim çünkü gerçekten çok lezzetliydi. Oh, what did, what did you order, Lena?
I ordered ramen.
What is ramen?
It's a noodle soup.
Japanese noodle soup.
Japanese, yeah.
Biz sipariş edeli yaklaşık yirmi dakika oldu. Bizden sonra gelenler yemek yemeye başladı. Biz daha yiyemedik. Büyük ihtimalle bu çorbayı hazırlaması biraz daha fazla zaman alıyor. Ondan dolayı diye tahmin ediyoruz.
I'm, I'm freaking hungry.
Bu çorbayı yemek için kullanılan kaşıkları ben çok seviyorum. Çok çok daha farklı bir tarz. Yeah, it looks different. Enjoy. Oh my god, <laughs> your face is shining again. <laughs> Then I'm not joking, your face is shining.
I'm super hungry.
Benimki sebzeli ramen. İçerisinde sadece sebze var. Lena'nınki deniz ürünleri ramen. Thank you.
I don't know what is that. Something weird.
Squid. Squid. Most probably. Benimki sebzeli, fiyatı sekiz yüz Sri Lankan rupisi. Lena'nınki deniz ürünleri olan bin iki yüz Sri Lanka rupisi. Şu kadar dolar, şu kadar T L yapıyor. I have no idea, but it looks really different.
And it's like um, like on every ramen should be.
Yes.
Lena Ukrayna'nın başkentinde bir Japon mutfağı restorantı dizayn etti arkadaşı için. Şimdiden bütün her şeyini bitirmişler. Ee, bize hatta bitirilmiş şeklini de gösterdi. Bir gün Ukrayna'ya gittiğimizde Lena'nın dizayn, dizayn ettiği restoranta da gideceğiz bizzat. <laughs> We can go to Portugal, the hotel that you also designed.
Yes, of course.
I'm really happy. It's the best choice. Vallahi çok doğru bir seçenek seçtik. Tam karın doyurucu. Lena ile ikimiz de Japon mutfağı aşığız. Benim Japon mutfağını sevmemin en büyük nedenlerinden biri de Lena. Lena alıştırdı beni sushi yemeye, daha sonra farklı lezzetleri tatmaya. Do you feel full?
Doydum.
Yes.
Ben don doydum.
Mm-hmm.
<laughs>
So what should we do, Lena? Where do you wanna go?
So actually, I want to check one more spot for clothes uh, because we have in plans one trip, just exciting trip, and I need a clothes because there might be cold.
Okay.
<laughs>
Imagine we are going on a cold area in Sri Lanka. So should be exciting, yeah? <laughs> But on Thursday, not right now. <laughs> Alright, let's go. Ah, I didn't pay. Her zaman ödemeyi unutuyorum. Can we have a bill, please? Yes. Her yerde geçiyor. Lena, do you do this in a break?
Uh, no, we just kinda make a hand up and we kinda call in.
Okay. Okay. on dokuz sıfır yedi. Ha, Fenerbahçe'nin kuruluşu bin dokuz yüz yedi. <laughs> Yeah. Uber. Uber. Yes, yes.
Uber, Uber, yeah.
Sırt çantasıyla hiç rahat olmuyor. Sri Lanka'ya geldiğinizde bir kere de olsa kesinlikle tuk tuka bineceksiniz. Evet.
Please.
Lena cami gördü. Ee, minarelerde çiçekler çıkıyor. Böyle bitkiler çıkıyor. Yeah. Şimdi Lena'nın gitmek istediği yeri arıyoruz hala. Taksi tam olarak bizi doğru yere bırakmadı. Adreste bir hata vardı çünkü. Şurada bir yerde olması lazım. Aa, Lena.
I don't know. Come. Gelmemiz gereken mekan burasıydı ama hala daha yeni inşaat ediliyor. Biri, biri bize yanlış adres verdi. <laughs> Ha. Department store. Tamam tamam.
Oh my god!
<laughs>
Oh my god! I had a, how do you say, heartbreak.
Heart attack ya?
It broke my heart.
Let's go, we find it.
<laughs>
Tamam.
Light to burn it like we're living. Feeling something new, I'm feeling something I can feel it coming. I can feel it. Not waiting for the sun.
Şu anda hiç doğru bir gezme modunda değilim. Aşırı derecede ağırım.
Feel like in Kuala Lumpur.
Yeah.
Last year, this time, we were in Kuala Lumpur.
Yes. Oho. Sri Lanka sadece doğadan ibaret değil arkadaşlar. Başkent aşırı derecede gelişmiş. Şuraya bakın. <laughs> Okay. I'm coming. Ah. Lena bana seçenek sunmuştu, istersen dışarıda bekle başka bir şey yap diye de gelmek istiyorum seninle dedim. Şimdi yanlış bir <laughs> seçenek olduğunu düşünmeye başladım. Ay.
Thing is, uh, are you an employee from the company or something like that? Because uh, we don't allow to video the products.
Okay.
I'm sorry about that, sir. It's just company procedure, yeah?
No worries. Yeah, of course, nobody told me.
Yeah, <laughs> sorry about that, okay?
No worries.
Okay, sir. Sorry about that.
No, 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 no. <laughs> Okay, okay.
Cheers, okay.
Çekim yasakmış. Yalnız şu ana kadar karşılaştığım en kibarca çekim yasak ke- e, kelimesini kullanan biriydi. <laughs> Çok kibardı adam ya. <laughs> Kaç kere üzgünüm dediğini anlatamam bile. What did you buy, Lena?
But it just stands.
Yes. Huh. Okay. Bugün tekrardan evimize dönmemiz gerekiyor. Çünkü burada kalacak herhangi bir yer ayarlamadık. Normalde pasaportumuzun bize geri verme- verilmesini bekliyorduk. Dünün vlogunu izlediyseniz bilebilirsiniz. Ama gene işlemler biraz yavaş işliyormuş arkadaşlar. Ee, benim için son imzalamayı yapacak kişi de ofiste değilmiş. O yüzden işlemi gerçekleştirememişler. Pasaport bugün de gelmiyor. Eve döneceğiz. Başka çaremiz yok. Bizi artık kuryeyle göndereceklermiş. So today I checked all those chocolates so much. And Lena bought me one for surprise. Show us, Lena.
She did not, not one.
Not one, two?
No, there's a cake. I don't see that.
Ah, yes, yes. Bear. <laughs> You eat the head.
Yeah. But it's for you.
Ah, just for me?
No, I want to try, but... <laughs>
Ayı yiyorum.
Good. Çok güzel. We are enjoying the last one hour of city life.
Yeah, we're enjoying fully. I don't know, any second we don't waste. <laughs>
We always eat. <laughs>
Very tasty. Carrot cake.
I was thinking about carrot cake. You're exactly about what I was thinking. We are meant to be for each other. <laughs>
I was born in the city where the sun don't come round. See, I, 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 I stay ready when it's heavy and the heartbeats goes down. Accelerate, accelerate, accelerate. Oh, never gonna lose, never gonna lose again. Accelerate.
Şehirde inanılmaz garip bir renk var şu anda ya. Sarımsı. Güzel. Şimdi bir otobüs istasyonuna gideceğiz. Oradan da Matara adında bir şehre geçmemiz gerekiyor. Bundan iki gece önce Matara'ya biz motosikletimizi bıraktık. Umarım hala oradadır. <laughs> Çok güzel ya. Evet. Geldik. Burası K F C. Üç gün boyunca motoru buraya bırakmıştık. Böyle korka korka geldik. Acaba motor gitti mi, gitmedi mi, kasklar çalındı mı, çalınmadı mı? Herhangi bir sıkıntı yok. <laughs> Motor burada. Şimdi bir saatte evimize doğru yola çıkacağız motorla. Oh my god.
I'm so proud of you.
Thank you. Vardık. Home sweet home.
Oh my god, it feels like it will never become this moment.
What moment?
That we are home.
Ah yes.
Get back, get back, get back, get it back, get back, get it back, get back, we get back, we get back, we get back to work.